Ölüm var. Kalpleri açan bir söz söyleyelim. Ölüm var.
Tasavvufta kalbin en büyük perdesi, dünyaya alışması ve ona bağlanmasıdır.
Dünya, hak katında bir imtihan meydanı ve gurbet yeridir.
Kalp ise aslen alem-i ervahtan, yani ilahi asıllar yurdundan gelmiştir. Bu yüzden Sufiler dünyaya gurbet, hakikate ise asıl vatan derler.
Kalp, günlük işler, arzular, alışkanlıklar ve rutinler içinde kendini bu gurbet yurduna ait sanmaya başlar.
Böyle olunca asıl vatanını unutur.
İşte tam burada, ölüm bilinci bir uyarıcı, bir hatırlatıcı işlevi görür.
Sufiler der ki, ölüm, kalbin hafızasıdır. Ona bakınca insan aslını hatırlar.
Ölüm, hakikate açılan kapıdır, bitiş değil, asıl başlangıçtır.
Ölüm, dünyaya aşırı bağları gevşeten bir el gibidir, kalbi dünya oyunundan çekip hakikatin ciddiyetine çağırır.
Bunun için Hazreti Peygamber, sav, buyurmuştur, lezzetleri kökünden keseni, ölümü, çokça hatırlayın.
Tasavvufta bu, bir korku çağrısı değil, uyanış çağrısıdır.
Çünkü kalp ölümü hatırladığında, dünya nimetlerini mutlak görmez. Gurbet bilinci tazelenir. Asıl vatan olan hak katına yönelir.
Kalbin asli vazifesi, dünyayı yurt edinmemek, ölümü hatırlamakla asli vatanını tanımaktır.
Ölümü unutan kalp dünyaya bağlanır. Ölümü hatırlayan kalp, dünyayı misafirhane bilip yolunu Hakk'a çevirir. Ve mülk Allah'ındır.
Kalp, kendini işlere, rutinlere, dünyalık kazanımlara bağladığında aslında mülkü, kalbini, kendine mal ediyor.
Bu bağ, ölümle, hatırlamakla, kopar. O yüzden Sufi'nin yolu, ölümü hatırlayarak daha hayatta iken bu bağı gevşetmek, benim dediğini Allah'a teslim etmektir.
Mülkün sahibinin Allah olduğunu hatırlayan kalp, kendini dünyada garip bilir, vatanını onda görür. Bu bilince, fakir, hiçlik, muhtaçlık hali, denir.
Fakirlik, benliğim yok, gönlü güçten ve sahiplenmeden arındırır, muhabbet ve teslimiyetle doldurur.
Sufiler bu şuurla şöyle der, ne mal benimdir, ne can, hepsi O'nundur. Bana düşen, emaneti edep üzere taşımaktır.